Haydi başlayalım abi.
E, rad Studio uygulaması açıldıktan sonra e, tcomport ve iocomport kütüphanelerinin e, yüklenebilmesi için ilk olarak e, bilgisayar C klasörünün burada bir Comport kütüphanesine atılması gerekiyor. Comport kütüphanesinin içerisine iocomport kütüphanesini de atabilirsiniz klasör şeklinde. Bunu C klasörüne attıktan sonra bakın burada e, kapatıyoruz bir klasörümüzü. Rad Studio Delphi'ye giriyoruz. Buradan Tools diyoruz, Options diyoruz. Buradan arkadaşlar şöyle Language, sonra buradan Delphi, sonra da Library, yani arkadaşlar kütüphane. Şuradan Library Part diye bir şey var. Buradan diyoruz ki işte ilk açılışta açacağı dosyalar falan kütüphaneler. Buradan açıyoruz bunu. Şu ikondan hani Open kütüphaneden buradan ben aslında nerede olduklarını update etmem gerekiyor. Bilgisayara tıklıyorum. C diyorum ve buradan Comport'un kütüphanesine girip ilk olarak tcomport için Source klasörünü seçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Geldi ama bakın benim burada normalde eklemiş olduğum duruyor. Ben bunu buraya add butonuna tıkladığımda şurada seçtikten sonra şuraya atıyor. Aynı şeyi arkadaşlar burada gelip iocomport Rio'da da arkadaşlar yapıyorum. Ve add diye ekle dediğimde şuralara ekliyor. Görün C'nin içerisinde Comport'ta source var ve C Evet, tabii şu an ben eklediğim için add butonu çıkmıyor.
Sen yaptığın için şu an olmuyor.
Şurada çıktığı için. Hatta bunu silebilirim ben buradan. Mesela şöyle göstereyim. Sildim. Geldim buraya. Buradan Comport'a girdim. Sizin bilgisayarınızda farklı yerdedir. Artık nereye attıysanız kopyalayıp yapıştır. Source'u seçtim. Klasörü seçtikten sonra bakın add geldi. Attım içine. Burada bakın gözüküyor. Aynı şekilde arkadaşlar Rio'da da aynısını yapacağım. Şurada iocomport Rio. Add dedim. Yerleştirmiş oldum. Uzantılarını, şu kütüphanenin adresini eklemiş oldum arkadaşlar. Sonra OK dedim ve buradan save dedim. Kütüphanenin uzantılarını ekledim. Şimdi kütüphaneyi update edebilirim. Files diyorum. Open Project diyorum. Ee, bilgisayara tıklayıp C klasörü, Comport, Source ve bunun içerisinden arkadaşlar bakın C port library D X E nokta D P K diye bir şey var. Buradan bunu seçiyorum. Hocam işte bu D P K uzantısını ben göremiyorum. Bunu ne yapmam lazım? Herhangi bir klasörün içerisine girdim. Görünümün içerisine tıkladım. Bakın dosya uzantısını buradan ekle var. Bunu tıkladığınız zaman oradaki dosyaların uzantılarına kadar gösterir. Tamam mı? Bunu biz e, işaretliyoruz. Uzantıları görüyoruz. Çünkü biz uzantıya göre e, işlem yapıyoruz burada. Geldim. Open Project, bilgisayar, C, Comport, Source ve buradan arkadaşlar ilk olarak derleyeceğim klasörü C port library D X E nokta D P K'yı seçtim. Aç diyorum arkadaşlar. O bir yükleme işlemini yaptı. Ben buradan bir derle diyorum. Bak complete.
Compile.
Bunu seçtikten sonra arkadaşlar bakın hiçbir hata almadım. Hata aldıysanız bunu yükleyemezsiniz. Şimdi bunu yük, bunu bitirdim ya arkadaşlar. Bakın derle işlemini yaptım. Complete yani. Burada başka bir işlemim yapmadı, e, kalmadı. Closed all diyorum. E, bir hata olmadığını öğrendim. Open Project diyorum. Geliyorum arkadaşlar, bu sefer bakın şurada e, D S G N C port D X E nokta D P K diye bir şey var. Aynı o da en altta arkadaşlar. Onu aç diyorum. Açtı. Bu sefer geliyorum. Tekrar complete dedim. Ama burada install diye, yani kur diye bir şey çıktı. Gördünüz mü bakın. Bunda da hata almadım. Yani bir hata yokmuş. Gördüğünüz gibi bakın içerisine T combo box, T data paket falan filan, T tcomport falan filan, radyo buton falan attı. Okey dedim. Şu an kütüphaneme eklemiş oluyorum. Ancak şuradan close all deyince ben bu kütüphaneyi kaydedeyim mi diye soruyor bu projeyi. Evet diyorum, kaydet. O kendisi kendi içerisinde kütüphanesini ekledi. Aynı şeyi diğer kütüphanelere de yapacağım. Open Project diyorum. Buradan çıktım. iocomport Rio. İlk olarak arkadaşlar bakın bunların hepsi aslında gördüğünüz gibi kütüphane. İlk olarak bakın şurada iocomport Rio diye bir şey var. Bakın. Iocom Delphi Rio nokta D P K. Bunu açıyorum. Açtıktan sonra arkadaşlar buraya geldim. Complete diyorum. Bakalım bir arıza çıktı mı? Yani bir hata var mı? Yok. Bazen hata olabiliyor. Install diye bir şey var burada. Bunu kurmam gerekiyor. Kurdum. Arkadaşlar bakın bu B, B P L dosyasını kurmuş oluyor. Tamam mı? Hani bizim arka planda çalıştıracağımız dosyaları attı. Sonra arkadaşlar close all diyorum. Yes diyorum, kaydet. Hani bunu da bir e, kütüphaneyi kaydetti içine. Sonra arkadaşlar buradan Open Project diyorum. Bu sefer de Tokyo olanı arkadaşlar. Bakın şurada iocomport şey iocomp Delphi Tokyo diye bir şey var. Nokta D P K. Bunu arkadaşlar açıyorum. Bakın biraz yüklenmesini bekliyorum. Şöyle bir done dedi, yani bitti. Şuradan geliyorum. Önce bir complete diyorum. Bakalım arıza var mı? Hatta şu an bir hata çıkmadı. Şuradan install dedim. Bakın bu kadar e, kütüphaneyi, yani bizim orada kullandığımız paletteki e, Design'de kullandığımız kütüphane simgelerini attı. Arka plan dosyalarını da attı. Şu an ben bunu kaydetmezsem sıkıntı, sıkıntı çıkar. Ne yapıyorum? Closed all derken tekrar yes diyorum, kaydet diyorum. Ve şu an bitti. Hemen bir tane proje açıp bakalım. Projenin en alt kısmında buraya geliyorum arkadaşlar. Bakın burada kütüphanelerim var.
Iocom.
Şuradan tcomport'a attım mesela. Örnek veriyorum, iocomport S T D'yi kullanıyoruz normalde biz. Mesela ne atalım? Bir L E D bar atalım.
Attık. Örnek veriyorum, başka ne atalım? Segmentlerden bir şeyler atalım.
Geliyor.
Gördüğünüz gibi kütüphanemiz geldi. Ancak e, işlem sırasında bir hata yaparsanız veya işte kütüphaneyi kaydet deyince no derseniz arkadaşlar yalnız çalıştırırken hata alırsınız. Bakın burada o kaydetmede e, no diyenler burada Comport birde falan hata alır. Der ki işte böyle bir şeyi ben çalıştıramıyorum falan der. Ben de proje kayıtlı değil. O yüzden çalıştıramazlar. Hata alırlar. Bakın bir de çalıştıralım şurada. Masa üstüne kaydedelim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi çalıştı. Tamam mı?
Tamamdır. Teşekkürler Özcan Hocam.
Rica ederim. Rica ederim.